Çiftlik hayvanları, inek, inekler, çiftliklerde süt üretimi için beslenirler. Büyük ve sakin hayvanlardır. İnekler ot yerler ve sütleri birçok süt ürünü yapımında kullanılır. Çiftliklerde ineklere iyi bakmak ve onları düzenli olarak sağmak gerekir. Koyun, koyunlar, yünleri ve etleri için yetiştirilir. Yumuşak ve kalın yünleri vardır. Koyunlar ot yerler ve sürüler halinde yaşarlar. Koyunların yünleri kırkılır ve giysiler yapılır. Ayrıca koyun sütü ve peyniri de üretilir. Tavuk, tavuklar, yumurta ve et üretimi için beslenirler. Tavuklar her gün taze yumurtalar bırakırlar. Onlara düzenli olarak yem ve su vermek gerekir. Tavuklar ayrıca bahçelerde zararlı böcekleri temizlemeye yardımcı olurlar. At, atlar, güçlü ve hızlı hayvanlardır. Binicilik, yarış ve tarım işlerinde kullanılırlar. Atlar ot yerler ve koşmayı çok severler. Atlar, insanlar tarafından eğitilebilir ve onlarla güçlü bir bağ kurabilirler.